Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Vallahi bir hediye var elimde, çok ağır şu anda.
Evet. <laughs> Onu istersen koy masaya.
Koymayacağım, sen hemen ilk önce duyuruyu söyle, arkadaşlar da merak etsin.
Arkadaşlar, efsane bir seriye başlıyoruz.
Elimde çok ağır.
Bu seriyi bütün LoL savaşlarını unutun. En çok, en çok uğraştığımız videolardan olacak arkadaşlar. Size söz veriyorum.
Yazınızı şenlendireceğiz.
Şenlendireceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Video çok seri gelmeyebilir. Çok emek olacak üzerinde. Gerçekten çok uğraşacağız. Çünkü ama anne bak.
Gelecek gelecek. Heyecanlansınlar, beklesinler.
Bekleyin ancak o videolar gerçekten zor olacak. Neden biliyor musun? Çünkü her videoda yaklaşık bir günümüzü harcamamız gerekecek. Çok büyük şeyler yapacağız. Mükemmel olacak. Bekliyorum sizi onu.
Çok ağır elimdeki, koymak istiyorum.
Tamam koy hadi, koy koy hadi.
Çok ağır, çok ağır,
Hayda.
Koy hadi.
çok ağır. Şöyle ucunu veriyorum. Ne açıyorsunuz, ne açıyorsunuz?
Direksiyon seti.
Direksiyon seti. Şimdi bambaşka bir şey açıyoruz arkadaşlar.
Bıçak var mı bıçak?
Bende var.
Hemen kardeşine de yardımcı ol.
Bir dakika. Ha,
Makas.
Nedir bu? Hemen bir yandan Efe arkadaşlarına anlatır mısın?
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Ben çok detay bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi bu direksiyon seti içinde şeyleri var.
Hı hı.
Ne denir ona? Pedallar var gaz için.
Evet.
Fren, debriyaj. Bu takıyorsunuz. USB vites yok.
Vites var mı? Ha, vites.
vitesi ayrı alıyoruz.
Ha, bir araba gibi ama vitesi yok.
Aa, söküldü.
Aynen vitessiz araba. Bir şey olmaz arkadaşlar.
Neyse, önemli değil.
Tamam, evet.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi.
Açalım bakalım.
Bunu şimdilik boş verelim. Hemen ben şöyle ayağa
Evet.
Şunu da şöyle.
kalkayım kaldırmak için.
Kalk bakalım. Teker teker yavaş yavaş çıkartalım.
Şunu şöyle mesela.
Evet, bu şimdi herhalde direksiyonu.
Burada adaptörü varmış bu arada.
Tamam.
Adaptör önemli. Çok
Niye?
Şu nedir?
önemli. Yoksa çalışmaz.
Bunun markası nedir?
Bu böyle kullanabiliyoruz
Logitech.
Arkadaşlar hani bilirler belki, o yüzden siz bildiğiniz şekilde anlatın arkadaşlarınıza diye
istersek. Şunu da.
Ya bu arkadaşlar şöyle bir şey.
istiyorum.
Bekle sana bunu gösterirken ben şu paketini açayım.
Wow. Açamam.
Onu çıkart, ilk önce bir çıkartın, kolyeyi alalım, öyle hepsini açalım Efe'cim. Onu da çıkart.
Onu da çıkartalım.
Ha,
Yardım edeyim ben sana.
Çıkartamadım ben.
çıkartalım, kardeşine yardım et.
Ha, öyle mi çıkartayım?
Tut, aynen öyle, tut şunları.
Tamam, koy onları da yere, onu da çıkart. Oo, bayağı ağır bir şey.
Oo, ağır.
Şunu şöyle kenara alalım.
Tamamdır. Hemen şunu
Ben açayım
Tamam.
da paketini.
mı? Ben direksiyonu açmak istiyordum da neyse.
Paketten çıkartıyorum.
Ha.
Gerisini açarsın.
Tamam.
Evet. Nedir şimdi bu?
Tamam. Bu direksiyon.
Bayağı bildiğin, bir elleyebilir miyim? Hemen.
Full deri.
Bildiğin gerçek araba gibi.
Deri.
Evet, bayağı güzel.
Şura ses.
Evet.
Bura.
Peki bunu test edebilecek miyiz?
Evet.
Bugün test edebilir miyiz?
Yok, hayır, hayır.
Testini gösterebilecek miyiz arkadaşlara?
Testini yarın gösteririm.
Tamam, yarınki videomuzda gösterelim bunu arkadaşlara.
Aynen, yarınki videoda gösteririz.
Şunu şöyle bir ben bir detay çekeyim, arkadaşlar görsünler. Gerçekten gerçek bir arabanın direksiyonunu tutuyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar.
Şunu hemen çıkartalım.
Şu anda
Hayır, ben aç.
Aç.
aç bakalım.
Nereden açılıyor? Şuradan.
Daha yeni tuşları var.
Buradan start yapılabiliyor.
Yavaş. Ha, ya, oo, çok güzel.
Oo, güzelmiş.
Tamam, süper.
PC logosu var.
Burada şey var. Bunlar sanırım.
Şunlar nedir?
Bunlar masaya bağlamak için kullanılan şeyler.
Masaya bağlamak için kullanılıyor. Peki şu nedir? Onu da açalım.
Ben bunu açayım.
O pedal.
Bunu da ben açayım.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Burası sanki eski Şey Mustang gibi kasa.
Tabii ki. Nasıl?
Mustang gibi.
Arabanın Mustang araba mı?
Ha, Mustang araba var ya, onun gibi.
Şuna bir bakalım, şöyle bana döndür arkadaşlar da görsünler.
Şöyle sana döndüreyim. Arkadaşlar bu şöyle bir şey.
Bir dakika ben söyleyeyim mi?
Burada gaz, fren sanırım bu.
Bu da debriyaj.
Bu da debriyaj arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
Gaz, fren.
Yani bu şey eski sistemdeki vitesli arabalar gibi.
Bir dakika.
Otomatik vites ama vitessiz nasıl olacak?
Yes, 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 yes. Aynen onlardan. Vitesini alamadım.
Anne bunları vites olarak kullanabiliyoruz.
Onu söyleyin işte, detayı söyleyin.
Bir de bir dakika Efe. Arkadaşlar bu yumuşak bayağı.
Hı. Evet.
Bu orta.
Bu bayağı sert.
Hayır o bakayım.
Hayır sert.
Ha bu orta, bu sert.
Ta, o zaman bunu bir araba kullanacaksınız.
Yani
Doğru mu anlıyorum?
Öyle.
evet, tam bir araba.
Yarış mı yapacağız?
Yarış.
Yarış.
Yani gerçek araba sürüş keyfi gibi bir şey olacak.
Yep.
Normalde elimize şey alıyorduk. Hani şimdi bilmeyen biri olarak soruyorum arkadaşlar, bilenler ne soruyor demeyin. Daha önceden hani oynarken neyi tutuyordunuz elinizde? Mouse'u mu tutuyordunuz?
Mouse, fare, klavye falan.
Klavye falan tutuyordunuz ve klavyenin tuşlarına basıyordunuz. Şimdi gerçek arabayı kullanıyormuşsunuz gibi olacak.
Gerçek arabayı kullanıyormuş gibi.
Evet.
Tamam, süpermiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kutusu da.
Ne kadar şimdi bunun fiyatı böyle?
Ne kadar almıştınız?
6563 TL'ye bunu almıştım.
<laughs> Unutmadım.
Onu da mı unutmadın? Detayını da mı unutmadın? Tamam, peki şunlar nedir? Bunlarla da ilgili bilgi verin.
Bunlar.
Fişe takıyorsun tabii ki çalışması için.
Aynen bunlar fiş.
Hayır, bunlar çok önemli bir şey.
Ne işe yarıyor şimdi Kerem?
Ben şimdi arkadaşlar size anlatayım.
Anlat bakayım ben. Ben de bilmiyorum.
Şunu aç, işte böyle bunu takıyoruz böyle.
Bunlar. Nereye takıyorsun?
Bunu buraya takıyoruz işte.
Evet, onda prize
Ha,
Şurada kablo var.
mi?
bilgisayar gibi.
Bilgisayar gibi aynen.
Ha evet, bilgisayarın şeyini takarsınız ya onu.
Bunlar da sanırım bilgisayara takılıyor da bunu nasıl bilgisayara takacaksın ya?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar
Bir şey söyleyeceğim. Siz bunu bilgisayara mı bağlayacaksınız yoksa televizyona mı bağlayacaksınız?
bilgisayar PlayStation'ımız yok ki.
Bilgisayara. Bilgisayarı buraya koyacağız.
Ha,
Buradan direksiyon.
Hayır.
bilgisayara bağlayacaksınız. Bunu da bilgisayara bağlayacaksınız.
Ben anlayamadım tam.
<laughs> Merak ettim ben de.
Ben yapacağım arkadaşlar.
Kerem yapacakmış.
Ben yarın söz.
Tamam.
Kerem bunu nasıl yapıyorsun? Bunu...
İlk denemesini sizlere o zaman paylaşacak.
Bir dakika.
Kerem çok heyecanlı arkadaşlar.
Ama bu aşağıda olursa bu nasıl yukarıda olacak Kerem?
Hayır, bunu bak böyle yapacağız.
Çok heyecanlı. Şurada arkada bir şey işaret ediyor.
Şöyle.
Neyi işaret ediyor? Bunu da bir söyler misiniz?
Bunlar çocuk, bebekler 3 yaş altı.
Çocuklara hayır. Bebeklere hayır.
Yok hayır.
Öyle mi? Onu mu
3 yaş altı.
Ama bayağı güzelmiş bu arada.
işaret ediyor?
Dürüst olayım.
Sen de sevdin mi?
Ben beğendim.
O zaman denemek için ben de gerçekten merakla bekliyorum nasıl bir şey diye.
Aynen. Aynen. Oyunu indirmem lazım buna ya.
Arkadaşlar da eminim bekliyorlardır.
Forza mı
Tamam, oyunu da
Forza
oynayalım?
indirirsiniz.
oynayacağız. Forza oynayacağız.
Forza.
Oo, Forza Horizon değil mi?
Aynen.
4.
Bak biliyorum ama bak.
4.
Onu biliyorum ama.
Bilirsin tabii.
Forza Horizon.
Bilirsin tabii. Onu da bilirsin yani.
4 oynayacağız.
Tamam, 4'ü oynayacaklar.
Ben şunu atmama taraftarıyım çünkü bilmiyoruz ama bu tanıtımmış.
Bir ona da bakalım.
Ne? Tanıtımmış, tanıtımmış.
Olsun, yine de şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Aa bak, şöyle bir koltukta diyor.
Aynen.
Hayır, böyle oynayabiliriz diyor.
Acaba böyle mi rahat oluyor? He.
Böyle alıp oynayabilirsin diyor.
Ha,
Böyle
Bu para.
oyunlar.
oynayabilirsin, böyle oynayabilirsin diyor.
Oturduğun yerdeki gibi.
Ama birazcık pahalı oluyor bunlar bildiğiniz üzere.
Arkadaşlar açtım bakın.
Aa, Kerem açmış.
Neyi açtın canım?
Şöyle de şu böyle bastırıyoruz, sola çeviriyoruz, açılıyor. Böyle böyle yaparak da bunu kapatıyoruz.
Tamam.
Ben bunu anlayamadım ya.
Tamam, o zaman siz ne yapıyorsunuz şimdi? İkiniz de buraya çok heyecanlandı Efe ile Kerem. Buna bakıyorsunuz, çözümlüyorsunuz. Tam çözümlenmiş haliyle yarın arkadaşlara videoyu çekiyoruz ve gösteriyoruz.
Videomu çekelim çünkü ben de çok heyecanlıyım. Oynamak istiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam, o zaman anlaştık. Şimdi ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Evet.
Bugünlük hoşça kalın arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Bir sonraki günde
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı
Ha, bir de abone olmayı
abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Zaten abone olmayansan ne bileyim bu arada.
unutmayın.
Ne bileyim değil mi? Ne bileyim.
Ne bileyim bu arada.
Ne bileyim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz
Arkadaşlar
Hadi bakalım.
arkadaşlar.
son bir şey. Şunun sesini bir dinleyin.
888. Tam gerçek araba sesi gibi geliyor da o yüzden heyecanlanıyor. <laughs> O yüzden heyecanlanıyor.
<laughs>
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Peace.
Forza Horizon'da araba süreceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bye bye.
Düşüyordum.